Merhaba arkadaşlar, Yemin 159 bölüm fragmanı ile karşınızdayım. Yemin dizisi ve Emir ve Reyhan'ı sevenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yemin dizisinde Emir Reyhan'ın eğitimiyle ilgili ona büyük bir sürpriz yapar. Reyhan Emir'in bu sürprizine ne tepki verecek? Emir'in okul sürpriziyle mutlu olan Reyhan mutluluktan havalara uçar. Reyhan'ın okul heyecanı Emir'in hoşuna gitse de pabucunun dama atılmaması için elinden geleni yapacaktır. Diğer taraftan Cavidan Cemre'nin her şeyi itiraf etmesinden korkmaktadır. Hızır ile Şehri'nin arasını yapmaya çalışan Kemal ile Narin ise ortak bir amaçla buluşurlar. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.